Selam, bugün ne yedim? Benden bu tarz videolar çok isteniyordu. Ben de çekebildiğim kadar çekiyorum. Çoğu zaman yemeğin büyüsüne <laughs> kendimi kaptırıp çekmeyi unutuyorum ama olsun. 2 çöp şiş sucuk, bazlama ve sosis yiyorum. Bu yumurtalı tost ekmeğine bayıldım. Bayıldım yani. Yapmasını bilen bana tarifini falan versin. Maalesef iki tane vardı ama <laughs> yapacak bir şey yok. İki tane sigara böreği, cıvık yumurta. Cıp cıvıktı ama dedim ki Merve, her şeyi yiyorsun, neden bunu da yemeyesin ve sevdim. Ama bakınca yiyemiyorum. O cıvık görüntüsü çok iğrenç. Benim vazgeçilmezim patatesim, kaşar peynirim, beyaz peynirim, domatesim, salatalığım. Kahvaltıda benim için olmazsa olmaz şey arkadaşlar patates, domates, peynir, bir de salatalık, bir de biber, bu kadar. Diğerlerini çok da aramıyorum açıkçası. Bu arada arkadaşlar, yeşil zeytin ve siyah zeytin birleşik yazılmaya başlanmış. Ama ben hiç yakıştırmadığım için yine kendimce ayrı yazmayı <laughs> tercih ettim. Kuru kayısı, tulum peyniri, menemen, portakal suyu, sareli, reçel ve çayla da bitirdim. Menemenin bu çıtır ekmeği de çok lezzetliydi. Portakal ve mango suyunu karıştırmışlar. Hava çok sıcak olduğu için sevmesem de biraz içtim. Instagram'dan beni takip etmiyorsunuz arkadaşlar. Ederseniz sevinirim. Ve yediklerim bu kadar.